Geçen sene arabanın sigortası iki yüz elli lirayken bu sene arabanın sigortasını yaptırayım diye e, e, sigorta ajanlarına başvurdum. Sigorta ajanlarına başvurdum aldım. Bana dört lira sigorta bu sene bin iki yüz elli lira olarak çıkarttılar. Ben de bu bin iki yüz elli lira olarak e, rakam sayısı duyunca ben şok oldum. Gerçekten çok ve çok büyük bir e, insanları kandırıyorlar, dolandırıyorlar. Gerçekten buna bir çare bulunmasını istiyoruz. Ben ondan dolayı bu parayı ödeyemediğim için, maddi durumum iyi olmadığı için arabamı satışa çıkartıyorum. Lütfen tüm e, kamu kurumuna bilgi- bilgilendiriyorum.